Sermed Havuz'la tanışma hikayem benim müşterilerimden bayim bir arkadaşım. Yaklaşık herhalde sanıyorum 4 yıl önce falan yaptırmış. Bana da çok benim hep havuzla ilgili bir düşüncem olduğunu biliyordu. Bu konuda çok güzel şeyler anlattı. Covid'in etkisiyle bir anda karar verdik. İyi ki de vermişiz.
İyi ki de vermişsiniz.
Konforumuz arttı. Betonarme havuza göre daha bütçesinin uygun olması. Bununla beraber betonarmedeki işte yaşayanların çok sorunlu olduklarını duydum. Yani fayansların arasında yosun birikmesi, yosunların temizlenmesi. Yani onlar da her yıl havuzu boşaltıp yosun temizlemesi yapıp tekrar yani benim de hayatım çok keyifli oldu, güzelleşti. Çocukların daha başka tabii. Deseni de çok yakıştı. Temizliği gayet kolay. Bütün kimyasallarını kendimiz yapıyoruz. Sıvı kullanırsam birer saat arayla 5 dakikamı alıyor. Yani toplam 10 dakikayı alıyor.
5 dakikanızı alıyor.
Bir pH koyuyoruz, bir klor koyuyoruz. Ama aralarına bir saat zaman koyduğum için Hakikaten bu prefabrik ya da Sermed Havuz Gayet iyi bizim çok memnunuz yani.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bütün süreçte de hiç sıkıntı yaşamadan bütün süreçleri geçirdik.